Sevgili izleyiciler, İstanbul'daki yayınlarımız devam ediyor. onuncu Ordu buluşmaları diyoruz. Ordu Hemşeri buluşmaları, Ordu Tanıtım Günleri adını nasıl dersek o şekilde. Evet, bugün üçüncü günümüz. Yanımızda M H P Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekili İsmail Faruk Aksu, aynı zamanda Ordulu, Ünyeli, İkizceli hemşehrimiz. Bugün de hemşeri buluşmalarına yanımızda görmekten e, mutluluk duyuyoruz, onur duyuyoruz. E, efendim, Ordu bugün İstanbul'da Yenikapı'da e, hemşeri buluşmalarındayız. Sizler bu buluşmalara e, neler diyorsunuz? Nasıl bir hasbihal ediyoruz?
Ee, öncelikle <clears throat> tabii tüm hemşerilerimizi, tüm izleyenleri saygıyla selamlıyorum. Ee, tüm dünyayı saran Covid on dokuz salgını nedeniyle geçen sene biliyorsunuz bu etkinlik yapılamadı.
Evet.
Kapanma nedeniyle yapılamadı. Bir yıl aradan sonra tekrar burada e, hemşerilerimizle birlikte olmaktan, Ordu havasını burada teneffüs etmekten büyük bir memnuniyet duyduğumu öncelikle ifade etmek istiyorum. Siz de zaten yakından izliyorsunuz, yayın yapıyorsunuz. Oldukça hareketli geçiyor. Vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin de böylesi bir özlemi belli ki oluşmuş. Ee, o sebeple burada Ordu'nun kültürünü, e, turizmini, tarımını, hem tan geleneklerini, göreneklerini tanıtmak, geniş kitlelere ulaştırmak açısından bu etkinliklerin önemli bir fonksiyonu var. Aynı zamanda da burada kuruluşlarımızın, e, bireysel girişimcilerin veya belediyelerin yaptıkları çalışmaların bir ekonomik değere dönüştürülmesi bakımından da çok önemli bir fırsat ve platform burası.
Evet.
O açıdan bunlar e, önemli e, değerlendiriyorum ve görüyorum. E, bütün arkadaşlarımız buraya stand kuranlar e, çok ince detaylarına kadar düşünerek bir e, kültür ve sanat eserleri ortaya koymak suretiyle bu eserlerini de, bu hazırlıklarını da e, paylaşıyorlar. O sebeple e, ORDEF'e ve şeyi hazırlayanlara, bu, bu iklimi sağlayanlara öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii ki <clears throat> az önce söyledim. Pandemi sürecini normalleşmeyle beraber, e, aşılaş, aşılamanın da yaygınlaşmasıyla beraber büyük ölçüde atlattık gibi görülüyor. Ama tamamen ortadan kalkmış değil.
Evet. Değil.
Yine temkinli olmakta fayda var.
Ee, çok şükür Türkiye güçlü sağlık ve sosyal güvenlik altyapısı sayesinde bu süreci işte Avrupa'da, Amerika'da, çeşitli ülkelerde gördüğümüz gibi hastane kapılarında, hastane koridorlarında insanların yattığı, ölüme terk ettiği bir şekilde değil, e, güçlü sistemi sayesinde en iyi, en kaliteli hizmeti almak suretiyle geçirdi. Bu nedenle de gıpta edilecek dünyada bir mücadele yürüttü.
Evet.
Yürütmeye de devam ediyor. Üretim çarkları yeniden dönmeye başladı. Ticari hayat hareketlendi. İnşallah önümüzdeki günler daha iyi olacak. Ee, ben burada bu havayı, bu atmosferi de görüyorum. İstanbul'da, Ordu'da, her yerde bunu görüyoruz, fark ediyoruz. Ben size de burada bu havayı e, hem hemşerilerimize hem tüm Türkiye'ye yansıttığınız için teşekkür ediyorum ayrıca. O anlamda da önemli bir hizmet yapıyorsunuz. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, kısa bir e, cümle daha e, kurmak istiyorum. E, buradaki yayınlarımızda e, şöyle bir slogan geliştirdik.
Evet.
Komşunu al da gel. Hemşehrilerimiz buluşuyor. Tamam, biz birbirimizi tanıyoruz ama komşumuz da Ordu'yu, memleketimizi tanısın diye komşumuzu da al gel diyoruz.
Evet.
Doğru mu söylüyoruz? <laughs>
Doğru söylüyorsunuz. Yani bu komşudan da öteye geçmesi lazım. Az önce onu ifade etmeye çalıştım. Yani bu platformların tamam biz bir biz bize olacağız burada. Hasbihal edeceğiz, dertleşeceğiz, çocukluk anılarımızı paylaşacağız birlikte beraber ama aynı zamanda bunu bu havayı çok daha geniş kitlelere aktarabilmemiz lazım.
Evet. Evet.
Yani o zaman anlamlı olur. Hem kültür açısından hem sanat açısından ama yine ifade ettiğim gibi burada üretilen ürünlerin, bu ürün sadece e, somut ürün değil. Yani turizm anlamında da söylüyorum.
Evet.
E, Ordu'nun bu anlamdaki tanıtımına, ticari hayatına, ekonomik hayatına da katkı verir bir şekilde olması lazım. O anlamda sloganınız doğrudur. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, evet efendim, bir canlı yayının daha sonuna geldik. M H P Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekilimiz Sayın İsmail Faruk Aksu hemşerimiz bizlerle birlikteydi. Bir başka yayında buluşmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.
Heyecanlıyım.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Hep merak ettiğim ama bir türlü gidemediğim yere yolculuğumuz. Yeşille mavinin buluştuğu yere. Kuzeyin kalbi, Ünye'ye. Güneşin denizden doğup denizden battığı pek az yerden biri. Bizi karşılayan mis gibi mısır ekmeği. Kokusuyla kahvaltıyı unutulmaz kılan minik dağ çilekleri.
İnsan bir yeri oraya adım atar atmaz sevebilir mi? Mavinin her tonunun başka dizi olduğu şiir gibi bir yolculuk bu. Zamanın öylece durduğu, sadece doğanın konuştuğu.